Bıktım artık bu parasızlıktan. Yeter, pişman oldum. Ben seninle bunun için mi evlendim?
Niçin evlendin? Her şey parayla mı ölçülür?
Palavra. Parasız mutluluk olmaz. Uçan kuşa borcum var.
Kumar borçların değil mi?
Kumar benim zevkim. Para bul bana. Erkek değil misin sen? Bul! Yoksa ben bulurum.
Kaç gündür beni boşladın.
Evli bir kadınım ben.
Senin için neler yaptığımı unutma.
Yaptıklarının mükafatını aldın.
Bu böyle devam etmez, kaçalım buradan.
Sus. Sev beni, sev.
Alev Hanım, borçlarınız bir hayli kabardı.
Ödeyeceğim. Kocam çiftliği satıyor.
Satılıyor desene şuna. Hem de icra yoluyla.
Sana borcumu ödeyeceğim Selim. Merak etme.
Ben bir iş adamıyım Alev Hanım. Yaptığım her işte teminat isterim.
Ne gibi bir teminat? Açıklar mısın?
Sen benim kardeşimsin, arkadaşımsın Cemal. Bu güç durumdan kurtulman için çiftliğini satın alırım.
Bedavaya almak istiyorsun. Verdiğin fiyat çok az.
Borçlarını unutma Cemal. Selim Bey bize iyilik yapmak istiyor.
Leş kargaları üşüştü başıma. Ama onların suçu yok. Suçlu benim. Leş olunca insan kargalar elbet üşüşür.
Nankörlük yapma. Utanıyorum senden. Kağıtları imzala.
Getirin, imzalayacağım.
Ne arıyorsun burada?
Pencereden girdim, seni bekledim.
Deli misin sen, kocam aşağıda?
Beni deli ettin, sen deli ettin.
Haddini bil, kim olduğunu unutma.
Benimle oynama, bana köpek muamelesi yapma.
Sen benim köpeğimsin. Benim canım isterse sever okşarım. Defol şimdi!
Köpekler de kudurur. Sahibini ısırır. Sen de bunu unutma.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cemal evde yok. Çiftliği 2 gün sonra sana teslim edecek.
Hı hı. Hey gidi koca Cemal hey! Ufaldı gitti.
Ne o? Üzüldün mü?
Yo. Korktum. Onun başına gelenler benim de başıma gelebilir.
Sen başkasın. Sen güçlüsün. Cemal benim için bir basamaktı. O basamağa basarak sana eriştim. Seviyorum seni, istiyorum. Seviyorum seni. Bırakma beni. Çok seviyorum. Bırakma beni. Erkeğim ol. Sahip çık. Sahip çık bana. Senin gibi birine, güçlü bir erkeğe ihtiyacım var. Bırakma beni, yalvarırım bırakma. Bırakma beni.
Bizimle karakola kadar gelir misiniz?
Yanaşman suçunu itiraf etti Cemal Bey. Karını ve Selim'i baltayla öldürdüğünü anlattı.
O yılan senin yuvanı bozdu, beni de deli etti bey. Ben idamlığım artık. Tanrı huzurunda yemin ediyorum sana, çocukların anası suçsuzdu, masumdu.
Ya o adam? Çocuğun babası benim diyen.
Bir düzendi. Elif bacıma çamur attık. Onun günahını hayatımla ödeyeceğim. Bul aileni, ayaklarına kapan.
Ben senden daha fazla suçluyum. Çünkü onları diri diri mezara gömdüm.
Gazino tıklım tıklım koçum, bir misafirim var.
Kimmiş?
Dışarıda gel, sana kim olduğunu kendisi söylesin.
Ananın kapısına kadar gittim. Ama yüzüne çıkamadım. Utandım. Belki oğlum beni dinler diye sana geldim.
Bir oğlun olduğunu hatırladın demek.
Ne desen haklısın. Çektiğim acıları anlatamam sana.
Ya bizim acılarımız? Bir lokma ekmek kazanmak için anamın çektiği acılar? Sokaklarda süründük, aç kaldık. Namus savaşı verdik. Yüreğimiz sayende katılaştı. Yavrum diye dünyaya getirdiğin bizlere sahip bile çıkmadın. Bir kadına yuvanı yıktın.
Benim kanımı taşıyorsun sen. Yıkılmışım. Bitmişim. Vurma bana. Bir tatlı söz söyle yeter. Baba de yeter yavrum.
Babalık mı yaptın bana? Anamla beni sokağa atarken hiç düşündün mü? Küçücük yavrum mapuslarda büyüdü sayende. Neredeydin o zaman? İyi günlerinde hiç aramadın bizi. Şimdi niye geldin söylesene!
Beni bağışlayın diye geldim.
Yalan! Paran bitti. Attılar tekmeyi değil mi? Düştün çamurun içine. Niye geldin söyle hadi! Para mı istiyorsun ha?
Bana acımanızı, affetmenizi istiyorum.
Sevgi istiyorum sizden.
Ben de isterdim seni sevmeyi. Salonda yüzlerce insan var. Seni karşılarına çıkartıp işte benim babam demeyi isterdim. Seninle gurur duymayı isterdim. Sana bize yedirdiğin ekmek için bütün paramı veririm. Ama sevgimi asla. Senden utanıyorum. Utanıyorum.